Şimdi önce şu iki yüz kırkı bir deneyeceğiz. Şöyle şu bidona koyalım. Bu parçaların alabilirim istersen.
Fırça veya bez bir şey lazım.
Yok, hiçbir şeye gerek yok. Zaten şimdi böyle bayağı bir kalın malzemenin yüzeyindeki boya.
Bu yağdan etkilenir mi?
Yok, hayır, yağdan etkilenmez. Şu an zaten dağıtmaya başladı.
Evet.
Şimdi Diansol Paint iki yüz kırk bu ürün. Bu boyayı bu şekilde eriterek, yani kimyasalla karıştırır. Bu şekilde söker. Ama e, belli bir zaman sonra söküm işi bitip bittiği zaman, belli bir zaman sonra boya kendiliğinden dibe çöker.
Çöker.
Üstten kimyasalı alıp tekrar e, kullanma imkanı sağlar bize. Çok fazla hızlı arka arkaya bir boyama işlemi, boya sökme işlemi yaptıysak belli bir zaman sonra boya ile kimyasal karıştığı için aslında bu malzemenin yüzeyindeki boyayı sökecek ama çıkarttığında boya kalıntıları kalabilir. Bunu da bir suyla yıkayıp o yüzeyden uzaklaştırabilirsiniz. Ama baya baya bir kalın boya var.
Çok kalın ya.
Yani burada kaç mikron sence?
Vallahi bayağı kalındır. yüz mikron vardır. Onda birden fazladır bu.
Ya gerçekten hani şey e, tok göstermiş.
Bak buradan gözüküyor zaten. Hatta onda iki var yani.
Nerede? Buradan şöyle gözüküyor dedin. Neresi? Şu bölüm. Aynen. Şöyle şu bölümden gözüküyor. Bayağı kalın bir boya var. Şu an zaten indirdi gibi bir şey. Kaç dakika oldu? iki nokta yirmi dokuz. Çok iyi bir şekilde çalışır. Diansol Paint iki yüz kırk.
Şu, üşüdün mü?
Ee, R G S makinedeyiz şu an.
Yerli yerinde.
Ee, yerli yerinde mi oldu?
Yerli yerinde.
Eyvallah, hayırlı uğurlu olsun o zaman. Ee, Arda Bey'in yanındayız. Ee, Arda Bey de yaklaşık e, altı yıllık dün akşam videomuzu gördük değil mi?
Evet.
altı yıl önce gene gelmiştik.
Evet.
Gene böyle bir tenekenin içerisinde iki yüz kırkı denemiştik.
<laughs>
Dün gene bir malzeme, bakın yani burada hani artık indirdi.
Evet.
Bu Biraz daha kaldığı zaman zaten ee, tabii arada yağ sökücüler falan da verdik. Öyle diyalogumuz, kontağımız kopmadı. Geldik. Burada hem dedik bir tekrar öyle gülerek bir video çekeriz. Hem de dedik öyle bir çayını içeriz. Öyle bir diyalogumuz oldu. Bakın yani bundan söktü. Bir, bir iki dakika daha kalsa hiçbir şey kalmayacak. O şekilde Arda kardeşim de bizi güzel bir şekilde ağırladı. Teşekkür ederiz.